Bu videoda SMART hedeflere finans bakış açısından yaklaşacağız. Bu arada SMART dediğimde kelimenin İngilizcesini düşünerek aklınıza akıllı hedefler gelmesin. Aslında akıl olarak da yorumlanabilir ancak SMART kelimesi az sonra bahsedeceğim bazı İngilizce kelimelerin baş harflerinden oluşuyor. S, belirli anlamına gelen spesifik kelimesinin, M, ölçülebilir anlama gelen measurable'ın, A, ulaşılabilir anlamına gelen achievable'ın, R, gerçekçi anlamına gelen realistic kelimesinin, T ise zamana bağlı anlamına gelen time-based kelimesinin baş harfleridir. Ulaşılabilir ve gerçekçi yani A ve R aslında bir anlamda aynı şey demek olsa da ayrı ayrı kullanılmaları sanırım önemini daha iyi vurguluyor. Peki bu SMART hedefler nelerdir? SMART hedeflerin ne olmadıklarını düşünmek, ne olduklarını anlamamı kolaylaştırıyor. Finans anlamında SMART olmayan bir hedef düşünecek olursak diyelim ki zengin olmak istiyorsunuz. Bu SMART bir hedef değildir. Çünkü bu hedef S yani belirli değil, M yani ölçülebilir de değil. Zenginliğin tam olarak ne kadar zenginlik olduğuna bağlı olarak A yani ulaşılabilir olmalıdır. Ancak zengin olmak istiyorum dediğinizde tam olarak ne kadar zengin olmak istediğiniz pek anlaşılmıyor. Demek istediğim zengin ne demektir? Kime göre, neye göre? Zengin olmayı istemek gerçekçi yani R'ye denk düşen bir hedef olabilir ancak tam olarak emin değiliz. T yani zamana bağlı da değil çünkü herhangi bir süreden ya da planlamadan bahsedilmiyor. Bunu SMART bir hedef haline getirip getiremeyeceğimize bakalım mı? Bunun için öncelikle zengin olmanın ne demek olduğunu tanımlamamız gerekiyor. Evet, örneğin otuz yaşına geldiğinizde, bu örneği Amerika'da yaşayan biri için veriyorum. Evet, otuz yaşına geldiğinizde güzel bir ev için ön ödeme yapılabilecek kadar peşin paranız olsun istiyorsunuz. Bu peşin para miktarı da örneğin yüz bin dolar olsun. Bunun SMART bir hedef olup olmadığını inceleyelim. Bu hedef spesifik mi, yani belirli mi? otuz yaşıma geldiğimde güzel bir ev için yüz bin dolar peşin ödeme yapabilecek kadar param olsun istiyorum. Bana gayet belirli ve net bir hedef gibi geldi. Bir ev için yüz bin dolar peşinat ölçülebilir mi? Evet. Bu peşin miktar için ne kadar para biriktirdiğinizi de takip edebilirsiniz, öyle değil mi? İstediğiniz miktara yaklaştınız mı? Örneğin ilk sene on bin dolar biriktirdiniz ve bu hedefinizin yüzde onudur. İkinci yıl yirmi bin dolar vesaire vesaire. Hedefe doğru nasıl ilerlediğinizi ölçebiliyorsunuz. Peki bu ulaşılabilir ve gerçekçi bir hedef mi? Finansal durumunuza bağlı olarak konuşuyorum tabii. Eğer birikim yapabilen bir insansanız bunun gerçekçi bir hedef olduğunu düşünüyorum. Ancak dediğim gibi bu tamamen maaşınıza, yaşam tarzınıza ve harcamalarınıza bağlı bir durum. Gerçekçi olduğundan emin olmalısınız. Bu hedef birçok insan için ulaşılabilir ya da gerçekçi değilken bazıları için gayet ulaşılabilir ve gerçekçi olabilir. Peki sizce bu zamana bağlı bir hedef midir? Elbette. otuz yaşıma geldiğimde dedim, öyle değil mi? Bu arada bu hedefi parçalara ayırmak da mümkün. Örneğin şu an yirmi beş yaşındasınız. Önümüzdeki beş yıl içinde her sene yirmi bin dolar biriktirmek gibi bir hedef koyabilirsiniz.
Büyük SMART hedefleri daha küçük SMART hedeflere bölmek mümkündür. Evet, önümüzdeki yıl alacağım evin peşin ödemesi için yirmi bin dolar biriktirmem lazım. Bir kere daha tekrarlayayım. Bu hedef gayet belirli ve ölçülebilirdir. İçinde bulunduğunuz duruma bağlı olarak ulaşılabilir de olur, ulaşılamaz da olabilir. Demek istediğim, yıllık maaşı kırk bin dolar olan insan için bir sene içerisinde yirmi bin dolar biriktirmek zor olabilir. Bu durumda ulaşılabilir ve gerçekçi olmadığı için SMART bir hedeften bahsedemeyiz ve böyle bir durumda hedefi gözden geçirmek gerekebilir. Örneğin yıllık beş on bin doları ya da daha uzun bir vade için otuz yaşınıza kadar toplamda elli bin doları hedefleyebilirsiniz. Ya da otuz beş yaşınıza geldiğinizde yüz bin dolarınızın olması da olabilir. SMART hedefler sayesinde birincisi hedefinize ulaşıp ulaşmadığınızı anlayabilirsiniz ya da kendinize belirli bir zaman içerisinde gerçekten ulaşılabilir olan hedefler koyabilirsiniz. SMART hedefler neredeyse her konu için geçerlidir ancak söz konusu finans olduğunda önem kazanırlar. Şunu yapmak istiyorum, rahatım yerinde olsun istiyorum, yeterli param olsun istiyorum, zengin olmak istiyorum. Bunları söylemek çok kolay. Ancak bu şekilde muğlak hedefler koyduğunuzda bir ilerleme kaydedip kaydetmediğinizi bile bilemezsiniz. İlerleme olup olmadığını anlayamadığınız için de kendinizi sorumlu hissetmeyebilirsiniz. Bu nedenle de SMART hedeflerin sadece belli kelimelerin baş harfinden meydana gelmekten öte gerçekten akıllı ya da akıllıca hedefler olduğunu düşünebiliriz.